Senirkentliyim. bin dokuz yüz kırk altı, üç Ağustos bin dokuz yüz kırk altı Senirkent. Ama e, nüfusum orada, doğumum Isparta'da oldu. Orada bir evimiz vardı. Orada doğmuşum. Hatta e, bir vesileyle ben yurt dışındayken e, saat kaçta doğdum diye bir soruya cevap vermem gerekti. E, Paris'teyim. Annemi aradım rahmetliyi. Anne dedim, <laughs> ben kaçta doğdum? Valla oğlum dedi, bilmem dedi. E, işte böyle sabaha karşı Isparta'da büyük bir yangın çıkmış dedi. Isparta'nın yukarı tarafında. Fakat ben Isparta'ya en son gittim, ben Isparta'yı tanıyamadım. Yani e, bir kere olağanüstü büyümüş. Yani bütün Anadolu şehirleri öyle. E, bir değişime uğramış. E, Isparta, mesela benim doğduğum ev yok. Orası önce e, biz İstanbul'a taşınırken annem babam satmış, sattılar o evi. E, kime sattılar onu bilmiyorum. Daha sonra ev bir yangın geçiriyor. O yangından sonra ev e, böyle uzunca süre e, harabe halde, halde kalıyor. O evde şeyde e, hemen evimizin arkasında o hamam vardı. Hamam duruyor hala. E, hamamın külhanıyla bizim ev böyle şeydi, e, karşı karşıyaydı. E, hatta e, şeyde de o külhanın bir, bir sol tarafı gene bizim eve bakan e, tarafında e, böyle bir şeysi vardı, boş bir arsası vardı. E, şeyde külhanda yakılacak olan böyle kütükler, e, işte çam ağacı şeyleri, kütükleri kamyonla oraya gelirdi. İşte o ateşçi onu oradan e, ocağa atıp işte hamamı sıcak tutup e, ben o şeye bahçeye girip çam ağaçlarının böyle kalın kabukları vardı. E, onları sökerdim. Onlardan kayık yapardım. Kabu, çam ağacı kabuğundan. E, şimdi annem babam terzi ama tüccar terzi. Malzeme yani kumaş, iplik, düğme ne varsa bunları gidiyorlar İstanbul'dan e, alıyorlar. E, işte müşterilerine e, hem kumaş seçme imkanı tanıyorlar işte. Yani onlara şey denir, tüccar terzi denir. Biz her İstanbul'a gidip gelişlerinde bana bir hediye gelirdi. Ee, işte bir keresinde teneke trompet, bir keresinde ağız armonikası, bir keresinde e, mandolin, bir keresinde ev, radyo geldi eve. E, ne bileyim bir keresinde e, şey geldi, e, buzdolabı.
Şimdi o radyonun bende çok çocukluk anıları anlamında o radyonun çok büyük bir şeysi var, e, izi var. E, şimdi Isparta o zaman bir tek Ankara'dan yayın yapılıyor. Kısa dalga mı uzun dalga mı ne böyle. E, çatıya anten kondu falan. E, işte pazar günleri sabah on buçukta mı onda mı ne Yurttan Sesler programı var. E, türkü programı. E,
Muzaffer Sarısözen.
e, aynen. E, işte o dönem böyle yeni türkülerin devşirildiği dönem. Ve dolayısıyla da işte her e, programda yeni bir türkü. Yani o heyecanla bekliyorum. Benim kulaklarda şey bizim teyp gibi o zaman e, işte o türküyü hemen anında ezberine alıyorsun. Ondan sonra işte mızıkayla çalınmaz gerçi ama e, çalmaya çalışırdım yarım yumalak. Ama mandolin geldikten sonra mandolinle bayağı e, çaldık. E, yani o Muzaffer Sarısözen programının benim e, türkülerle olan haşır neşirliğimi e, şey yaptı, kurdu. Yani öyle bir altyapı. Ben şimdi ta işte yıllar geçti, profesyonel olduk, yıllardır müzik yapıyoruz. E, kalıcı bir şeyler yaptığımızı sanıyoruz. E, ben hep şunu söylerim. O radyo programı bana türküleri sevdirdi ya, türkülerle beni tanıştırdı ya. E, ve de ben besteciyim. E, özgün besteler yapıyorum. Hep şunu söylerim. Sen kardeşim eğer müzikte, daha doğrusu sanatın hangi dalı olursa olsun, istersen ressam ol, istersen heykeltıraş ol, istersen sinemacı ol, istersen atıyorum şair ol, yazar ol, ne, ne olursan ol, sen önce bir kendi kültürünü çok iyi tanıyacaksın. E, tanımak yetmiyor, onu özümseyeceksin. Ve, e, özümsedikten sonra sen eğer o dalda bir verimli bir e, üreten birisi e, olma yolunda gidiyorsan işte orada sen doğru bir iş yapmışsındır. Yani uzun lafı kısası beslenme çantanı iyi kuracaksın. Filmlerde şöyle bir şey vardı. Şimdi Yeşilçam e, tabii ki müzik yaptırmak istiyorlardı. Yani özgün o filmi müziği olsun. Fakat öyle bir hızlı çalışma temposu var ki e, bir filmin yapına, yapımına bir ay e, süre tanınıyordu. Bunun yirmi gününde film çekiliyordu.
Geri kalan işte bir hafta on günü içinde filmin laboratuvar işlemleri, filmin montajı, filmin seslendirmesi, müziklenmesi, efektlerinin yapılması. Bir ay sonra, yani motor dedikten sonra bir ay sonra film şeyde e, vizyona giriyor, sinemada oynamaya başlıyor. E, sen müzik, e, ben tamam yaparım da bana on gün müddet verin. Hadi kardeşim, o on gün, e, <laughs> on günde film bitiyor. O yüzden hızlı çalışman lazım. Ben işte benim adım şey çıktı, iki günde müzik yapan adam. Koskoca filme iki günde müzik yapıyorum. Yapıyorum ya. Gene yaparım. Vereceksin kendinden. Yani onun bir angarya tarafı var. O angaryayı üstleneceksin yani. Çünkü Türkiye'de, yani bu Yeşilçam'da özellikle benim o, o dönemimde e, bütçe anlamında büyük şeyler vardı. Yani çok küçük bir bütçe e, ayırırlardı şeye, müziğe. E, ama sevdiğin bir iş, yani parasını düşünmüyorsun ki. Bir de o kadar e, zor şartlarda çalış, yani bugünkü imkanlarla karşılaştırdığın zaman e, nasıl yaptınız kardeşim falan oluyor. Yani giriyorsun, e, biz yıllarca yeni stüdyoda e, bir tane kulaklık kutusu vardı. Ya Necip abi e, <laughs> kulakları çınlasın. <laughs> Bir, bir buçuk metre mi ne kulaklığı? Ya on sene boyunca o, ya bunlar burada zorlanıyorlar. Şöyle çaldım falan hatırlıyorum. Ya buradan perdeyi de görmen lazım. İki kulaklığın ortasındaki bir ortak yere koyardık ki kulaklıklar kulağımızda şey, ama vücudumuzu yatırırdık ki o tek kanal mono çalışıyorsun ve hücum kayıt yapıyorsun. Bir seferde sahnenin tamamını ritmini denk getirmen gerekiyor. Yani sahne boyunu, o müzik e, e, provalar yapıyorsun. E, müzik kaydederken başında bir, iki, üç, dört diye sayma şansın yok. Böyle şu hareketle e, işte kaç kaç çalıyorsan o, o tempoda müziğe girmen gerekiyor. Şimdi e, aslında şey e, müziğin e, a, akılda kalıcılığından ziyade, ben o zamanlar işte yetmişli yıllarda öyle o kafayla çalıştım. Ama e, bazen filmin önüne geçiyor müzik. Filmin önüne geçerse, yani film, müzik haddini bilmeli derim ben. Yani nasıl insan haddini bilmeli? Sinemada, müzikte de müzik haddini bilmeli. E, filmin e, o anlatımının e, önüne geçmemeli. Yani insanlar e, önce gözüyle sonra kulağıyla filmi izlemesi lazım. Ama filmi sen izlerken kulak öne çıkardı, göz arkaya giderse e, o ya filmin görselinde bir eksiklik var yahut müzikte bir abartı var. E, şeydir, müziğin görevi şudur. Nedir o şey sahne? Dramatik bir sahne. İnsanlar ne yapacak? Acayip üzülecekler. Böyle izlerken gözleri hafif hafif yaşlanmaya başlayacak. Sen oraya öyle müzik yapacaksın ki o göz yaşını akıtacaksın oradan.
Veyahut bir, bir komedi sahnesi ise e, ha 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 küçük bir kahkaha yerine e, öyle bir müzik yapacaksın. O müzik o kahkahayı daha büyük ve de daha uzun e, hale getirecek. Yani müziğin görevi sinemada, hani tarif et dersen e, böyle olması lazım. E, tabii o zamanlar biz bilemedik abi, dayandık da dayandık. <laughs> Biz işte Moğolları kurduk. E, kurmamızın amacı da yurt dışına çıkıp e, orada meşhur olmak, e, şöhret olmak, ünlü olmak, çok para kazanmak. Yani Moğolları ilk kurduğumuzdaki idealimiz buydu. E, ama biz şöyle bir soruyu e, sormakla e, en doğru işi yapmışız. E, ya kardeşim biz, biz gideceğiz ya, Anadolu'dan bir grupsun sen. E, orada plak şirketinin önünde upuzun şeyler var, e, kuyruklar var. O kuyrukta sıraya gireceksin. Sıra sana gelir mi gelmez mi o bile belli değil. Ama sen bir özgünlük, bir farkındalık yaratırsan o zaman o kuyruğu, o sırayı e, kolayca e, geçebilirsin. E, işte, işte bunun arasına işte bağlamayı koyduk, e, yaylı tamburu koyduk, e, kabak kemane, hatta şey e, Karadeniz kemençe, e, rahmetli Engin'de işte darbuka, kaşık, e, zilli maşa vardır, askı davul. Biz bunları bu Batı müziği enstrümanlarının arasına harmanladık. Bu harmanlayışla ortaya çok değişik, eşi benzeri olmayan bir sound çıktı. Ve o sound da e, ilgi gördü. Ve biz bin dokuz yüz yetmişte e, Fransa'ya gittik. Hemen zaten gittiğimizin ertesi günü bir anlaşma yaptık. O anlaşmayla bir long play yaptık. Adı e, e, Dünden Bugüne Dans ve Ritimleriyle Anadolu. E, ve o albüm e, bin dokuz yüz yetmiş bir Akademi Charles Cros ödülünü kazandı ki e, o ödül böyle akademik anlamda böyle yenilikçi, yeni yorumlar, yeni soundlar yapan e, gruplara, müzisyenlere verilen bir şey, e, ödül. Bak bin dokuz yüz yetmişte Jimi Hendrix, bin dokuz yüz yetmiş birde Moğollar, bin dokuz yüz yetmiş ikide Pink Floyd. Yani yetmiş bir, e, yani bunu işte Muzaffer Sarısözen'in o e, radyodan dinlediğim programın şeysi, ürünü. Uzatmayayım yani ilk e, solist deyince e, çok yakınımızda, yani biz Paris'teyiz, e, o da Liège'de, Belçika'da. Barış Manço geldi. Barış'la temas kurduk. E, Şey yapalım dedik ya beraber. O, onun da çok hemen kafasına yattı. Biz hemen Barış Manço Moğollar diye bir e, ikili isim şey yaptık. Türkiye'ye geldik. Uzun bir hikayesi vardır. Çok matrak şimdi anlatıyoruz matrak ama e, İstanbul'da işte provalara yaptık falan. Turneye çıktık. Turnede Kütahya'da bomba yedik. yetmiş bir senesi. E, ve dolayısıyla e, o, o ilk teşebbüs e, bir şey e, amacına ulaşmadı. Dağıldık çünkü. Darmadağın olduk yani. E, işte biz tekrar Fransa'ya döndük. E, bir şeyler denedik. Olmadı. Tekrar İstanbul'a geldik. yetmiş ikide e, ben bizim plak şirketimiz vardı. Yavuz Plak. Ve bir iş görüşmesi için oraya e, gitmiştim. Bir baktım Cem orada, Cem Karaca. E, tabii ki tanışıyoruz yani. Çok, çok önceden tanışıyoruz. Bir arkadaşlığımız, şeyimiz var. Ya dedim Cem, e, ya senin gibi bir solistimiz olsa. Yani. Cem de aynen şey dedi. Ya Cahit dedi, ben de dedi, bir Moğollar gibi bir grubum olsa. Yani bu keşkeler, iki tane keşke gerçek oldu orada. El sıkıştık. <clears throat> İşte Cem'le başladık şeye, çalışmaya. Stüdyoya girdik. İşte bir parça yaptık. Parça birdenbire hit oldu abi. Yıkıldı ortalık. Kütahya'da yaptım. Döndüm. Kimse yok ortada Engin'den başka. Ondan sonra şey Moğolları dedik tamam buraya kadar ara verdik. Ee, çok çalkantılı günler. Ee, Türkiye'ye dönecektim. Ben bir Amsterdam'a gideyim dedim. Ee, orada arkadaşlar var. Bir de Hollanda'yı hiç görmemişim. E, gittiğim gece e, beni barmen yaptılar. Seni göndermeyiz Türkiye'ye, seni yaşatmazlar orada falan öyle. E, fikir ayrılıkları var ya, onların yoğun yaşandığı yıllar. E, bir e, Hollanda'da sahibi Türk fakat kafe Fransız kafesi ve Fransızcam da var. E, o kafede ben on üç ay barmenlik yaptım. E, daha sonra Durul Gence beş orkestrası geldi şeye, e, Amsterdam'da e, bir kulüpte çalışmaya. E, Onlarla işte bir, ben o barmenlik yaparken sonra onlar oradan Kopenhag'ına geçtiler. E, orada bahsetmişler. Bir gün bir telefon geldi. Kafedeki telefon. Atilla Engin davulcu. Dünya çapında davulcudur. Ama kafa şey e, deli. Lakabı hangi Atilla? Deli Atilla dersin. Yani öyle bir şey. E, ya dedi Cahit dedi, biz dedi burada da grup yapacak müzisyen bulamıyoruz. Sen orada barmenlik yapıyorsun. Gelsene buraya. <laughs> Kalktım gittim. Önce bir deneme, baktım ne var ne yok. <coughs> Sonra Tası tarağı toplayıp Kopenhagen'e geçtim. altı ay öyle e, orada grup yaptık. E, bir Morten diye bir e, Danimarkalı bir genç. E, abi aklına ne kadar nefesli geliyorsa çalıyor. Zurna çalıyordu adam. Hem de şey tekniğini bile almış. E, hani kesintiye he, kesmeden. Aka Gündüz'ün, rahmetli Aka Gündüz'ün yanında gelmiş burada İstanbul'da iki sene sürünmüş, ne öğrenmiş falan. Ya böyle bir adam. E, ritimleri biz şey aynen hiç, hiçbir sorun yok çocukta. Yani müthiş bir müzisyen. Üçlü biz on gün prova yaptık. Hafta sonları başladık konserlere. Yani kulüplerde çalıyorsun. Ee, şimdi ben orada kaçağım. Ee, benim paramı Atilla kazanmış gibi gözüküyor. Orada devletten kuruş para kaçıramazsın. Her şey hesabına kitabına uygun ve legal. Yani kanuni bir şekilde yapılıyor. Ee, Atilla'nın şeyi yükselmeye başladı. Vergi dilimi. <laughs> Ya bundan sonrası matraktır. Ee, abi o zaman bir sahte evlilik yapalım diye bir kız arkadaş aramaya başladık. Şimdi benim Fransa'da bir kız arkadaşım vardı. İşte onda da şey oldu, aramız bozuldu. Ee, işte ayrıldık. O yüzden ben Amsterdam'a gittim. Oradan şeye, Kopenhagen'a. Rahmetli Engin aradı. Engin dedi, kızın ismi Noel. Noel dedi, telefonunu istiyor dedi. Verim mi? Ver dedim. Noel işte ya dedi işte ben dedi seni çok özledim. İşte tam o klasik şey e, yanına gelebilirim. Geldim, sen arabaya atla gel abicim ta Paris'ten Kopenhagen'a. Geldi, biz ertesi gün dokuzda belediyeye gittik. dokuzu on geçe evlendik çıktık. Ben de işsizim. Polisten kart bekliyoruz. Ee, biz aradık taradık Kuzey Paris'te bir pasaj içinde bir Yugoslav restoranı satın aldık. Ee, Şerif abi bana bir otuz bin frank, kırk bin frank para verdi. Cahit dedi al burayı restore et dedi. <laughs> Ben bir Ali isimli bir arkadaş buldum. O sağ e, Joker, elinden her şey geliyor. Biz oraya en böyle toparladık falan. Abi restoranı açtık. Açtığımız gün restoran para basmaya başladı. Çünkü konfeksiyon işçileri var. Çok yoğun Türk Türkler Kuzey Paris'te. Yani öğle yemeği biz tam şey, bir de güzel aşçı buldum. Ee, böyle bizim Türk usulü yani lokanta sulu yemek vardır ya. Ya Paris'te ilk o yemekleri yapan lokantayı açtık. Yani daha sonra ta böyle bir geçti geçti zamanlar, seksen ikide Türkiye'ye döndüm. Kesin dönüş yaptım. Bu arada bir ikinci şirket daha kurulmuştu. Tamamıyla şeye, ihracata yönelik. Bana da orada hisse verdiler. Şimdi bak gene müziğe bağlayacağım işi. <laughs> E, gayet şey, o arada evlendim. İşte kızım doğdu Müge. Şimdi torunum var. üç yaşında. E, amin. E, Beyoğlu'nda böyle gidiyorum. Bir şey mağaza böyle elektronik işte televizyon ıvır zıvır şeyler satıyor, dolap molap falan. Abi baktım bir Casio marka bir org duruyor. C, C Z bin beş yüz mü beş bin mi ne? İlk MIDI klavye. E, yani ilk çıkan. Bir girdim içeri baktım kurcaladım falan, on altı polifoni şeyi var. E, kayıt yapma. Sordum işte kaç para? Bin lira. Şimdi bin lira da yok bende işte evliyim işte bir, bir yandan işte kira ödüyorsun işte çocuk bebek büyütüyorsun falan. Maaş böyle ucu ucuna denk geliyor ama ekstra bana bir bin lira lazım. Ee, gittim şeye şirkete, bu mali işleri Hüseyin abi bakardı. <laughs> Kulakları çınlasın. Dedim Hüseyin abi <laughs> şu, şu işten benim payıma düşen <laughs> kardan bin lira alabilir miyim? Bana bir fırça attı. Sen dedi ne biçim iktisatçısın dedi. E, kar dağıtımı dedi yılbaşında olur dedi. Böyle şey olur mu dedi. Yok dedi olmaz dedi. Ben gittim odama bir istifa <laughs> yazısı yazdım götürdüm. Hüseyin abi şimdi alabilir miyim paramı dedim. <laughs> Sen manyak mısın dedi, gene kovdu. Dedim Oktay abiye gittim. Oktay abi böyle böyle. Çünkü böyle şeyler başladı. E, hafta sonları e, video filmleri e, şeysi başlamıştı, hareketi. Ve iş geliyor. Ben hafta içi şirkette çalışıyorum. Hafta sonu evde müzik yapıyorum. E, dedim ya benim aklım orada yani bu iş benim yani mecbur kaldığım için çalışıyorum. El sıkıştık ayrıldık oradan. <laughs> Tekrar müziğe döndüm. Tekrar yoğun dizi işlerine girdim. Ne var ne yok paylaşmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım. Umarım doğru ifade etmişimdir. Size de faydalı olmuştur, yani olacaktır. Teşekkür ediyorum.